Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra yeni bir video ders serisi hazırlamaya karar verdim. Yeni video ders serimizde Java ile programlama dünyasına en temelden giriş yaparak Java dünyasına hakim olacağız arkadaşlar. Dilerseniz öncelikle Java'yı bilgisayarımıza yükleyerek ilk dersimize başlayalım arkadaşlar. Şimdi şöyle göstermek istiyorum. Şu an Java benim bilgisayarımda da kurulu değil. Hatta bunu hep beraber kontrol edelim. Siz de kendi bilgisayarınızda bunu yapabilirsiniz. Başlata tıklıyorum ve buraya CMD yazıyorum arkadaşlar. CMD komut isteme arkadaşlar. Burayı tıkladım ve karşıma böyle bir ekran geldi. Şimdi ben buraya Java boşluk tire versiyon diyorum. Enter dedim. Bakın burada gördüğünüz gibi dahili ve harici olarak ben Java'yı tanımıyorum dedi. Java diye bir şey bilmiyorum diyor şu an bilgisayarımız. Yani bilgisayarımızda Java yüklü değil. Şimdi dilerseniz bilgisayarımıza Java'yı yükleyelim. Google'dan Oracle yazıyorum arkadaşlar. Buraya geldim. Tıkladım. Buradan ürünler kısmına geldim. Bakın yazılım kısmında Java'yı görüyorsunuz. Java'yı tıklıyorum arkadaşlar. Daha sonra sağ tarafta Download Java yazıyor. Burayı tıkladım. Bakın Java Standard Edition 15. 15.0.2 Java'nın son versiyonuymuş. Dilerseniz bu LTS en kararlı versiyonu olarak geçiyor. Bunu da indirebilirsiniz. Fakat ben bunu zaten kullanıyordum. Yani Java 15 yüklüydü bende ve en ufak bir sorun yaşamadım. O yüzden siz de bunu indirebilirsiniz. Ben de zaten videomun girişinde bunu indireceğim. Java Standard Edition 15 indireceğim. JDK Download diyorum arkadaşlar. JDK Java Development Kit arkadaşlar. Yani Java geliştirici kiti. Bunu öyle bilebilirsiniz. Şimdi geldim. Tıkladım. Aşağı geliyorum. Linux için kurulum yapmak isteyen arkadaşlar buradan. Mac bilgisayarı olan arkadaşlarımız için buradan. Fakat biz bu dersimizde benim de bilgisayarım Windows 10 64 bit olduğu için buradan bu ikisinden birini indireceğim. Bu ikisi nedir arkadaşlar? Eğer bunu direkt indirirsem arkadaşlar bakın exe, yani normal bir programı nasıl yüklüyorsunuz? Bastığınız zaman install dediğiniz zaman next next diyerek yüklüyorsunuz. Zaten ben de bunu indireceğim dersimde. Bunu anlatacağım size. Burada bir de zipli hali var. Bunu da indirip zipten çıkartıp gerekli program file'ı Java altına kopyalayıp yapıştırabilirsiniz. Biz hiç onlara girmeyeceğiz. Direkt installer'ı yükleyeceğiz. Yani direkt yükleme dosyası burada. Şimdi bunu tıkladım. Kabul ediyorum lisansını ve download diyorum.
Gördüğünüz üzere Java Development Kit indi arkadaşlar. Şimdi onun hep beraber kurulumuna geçelim. Buradan kapatıyorum. Ben tabi indirdiğim dosyaları indirilenler klasörüne kaydettiğim için direkt indirilenler klasörüne kaydettim. Tabi siz indirilenler klasöründe bulamazsanız dosyanın nereye indirildiğine bir göz atmanız gerekir. İnternetten indirdiğiniz dosyaları başka bir klasöre indiriyor olabilirsiniz. Şimdi kurulumuna geçelim arkadaşlar. Next diyorum. Klasik bütün kurulumlarda olduğu gibi next diyorum arkadaşlar. Burada close diyorum. Çünkü başarılı bir şekilde Java Standard Edition Development Kit kuruldu diyor. Buradan close diyorum arkadaşlar. Ve Java'mın kurulumunu yapmış oluyorum. Bir sonraki videoda arkadaşlar kullanacağımız IDE'nin yüklenmesinden bahsedeceğim sizlere. Bir IDE'ye ihtiyacımız var Java ile kodlama yapmak için. Onun için bir sonraki videomuzun konusu da IDE'mizin kurulumu olacak. Şimdi bu videomuzu burada bitirelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.